Geldi mi yayın bakıyorum. Başlamış, güzel. Arkadaşlar benim bu açıklamaya bırakacağım dosyayı Star Citizen'ın kurulu olduğu klasöre girerek bir tane user C F G dosyası oluşturuyorsunuz. Bunun için sağ tuş yeni metin belgesi diyorsunuz. Buraya bu user C F G adını yazmak için sizde bu T X T gözükmez. Onu da görünüm kısmından ya da özelliklerden, pardon yanlış yaptım. Seçeneklerden görünüm, bilinen dosya uzantılarını gizle kısmı var. Onu tikini kaldırıyorsunuz. Bu sondaki, e, uzantı çıkıyor karşınıza. Bunu C F G'ye çevireceksiniz. İçinize, içine yazmanız gereken yazı da hemen şöyle getireyim. Şurada gördüğünüz gibi G language eşittir English. Bunu yaptıktan sonra data klasörüne geliyorsunuz. Buraya bir tane localization diye bir klasör oluşturuyorsunuz. Bunu oluşturduktan sonra English klasörü oluşturuyorsunuz. Zaten C F G'ye verdiğimiz isim de klasörün adı. Bunun içine de girip şu benim size paylaştığım global ini'yi buraya yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra oyuna giriyorsunuz. Herhangi başka bir şey yapmanıza gerek yok. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.